Çoban. Görüşürüz oğlum. Günaydın.
Günaydın.
Ay sen de. Seni de perişan ettik ya. Akşamdan beri arabada.
Estağfurullah Gülizar Hanım. Buyurun, araba burada.
Üşümedin değil mi gece?
Yok yok, hiç sorun değil. Buyurun. Abi ruhsat torpidoda.
Aa, hayırdır?
Hadi atla bakalım. Gidelim de öğrenelim Suzan annenle erkek arkadaşının derdi neymiş. Atla.
Tamam o zaman. Ben sana yolu tarif ederim. Birol, söyle evdekilere merak etmesinler. Ben Murat'la İzmir'e gidiyorum. Ay.
Hadi savansan gidelim hadi.
Ay. Ya ben ölüyorum ya, ölüyorum açlıktan. Şurada kahvaltı edelim hadi.
İyi tamam bekle arabayı çekeyim.
Tamam sen park et, ben sipariş vereceğim.
Gülizar. Bekle arabayı çekeyim. Tek başına mı gideceksin?
Tehlikeli bir yer mi orası? Normal görünüyor.
Patladın mı? Arabayı çekeyim geliyorum. Burada bekle.
Ha anladım. Tehlikeli olan benmişim.
İzmir değil burası. Kardeşim bakar mısın bir?
Geliyorum abi.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela senle biz Paris'e gittik. Sen arabayı park ediyorsun, ben de bir kafeye yürüyorum. Gene böyle bozuk atar mısın?
Vallahi iki cihan bir araya gelse seninle Paris'e gitmeyeceğim için bunu asla bilemeyeceğiz.
Buyur abi. Kahvaltı mı alıyorsunuz?
Kahvaltı alıyoruz. Bir de sağında yumurta alalım.
Tamam abi.
Alo. Benim siparişimi almayacak mı?
Alayım abla.
Ben bir otlu omlet istiyorum.
Ot derken abla?
Şuradaki çayırdan çimen falan yol koy.
Ne otu olabilir acaba? Dereotu, maydanoz. Ya sen de aç şu telefonunu ya. Zırı zırı çalıyor işte, merak etmişler belli.
Merak edecek bir şey yok. Nerede olduğumuz belli zaten. Söylemiştir Birol.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Afiyet olsun abi. Size de abla.
Mersi canım, mersi.
Al hadi al, al. Utanma al.
Ya sen bu işi biliyorsun ha. Dur.
Yani ben genelde böyle yerlerin sahanda yumurtası güzel olur diye söyledim ama sen maşallah işi kadın hakları bildirgesini okumaya kadar vardırdın.
Ne bildirgesi be? Aa, herif benim siparişimi almadı. Ben müşteri değil miyim kardeşim? Ben görünmüyor muyum?
Hiç merak etme, bence sen baya baya görünüyorsun.
Pardon, önce sen.
Ne oldu otlu omlet? Hadi önündekini yesene artık sen.
Tamam, son bir lokma. Ya bu tereyağı çok iyiymiş ya.
İyidir. Bizden alıyorlar toptan.
Aa.
Hı.
Ben kendim alınmış gibiyim o zaman.
Tövbe.
Hmm. Aylardır açım ya. Aylardır.
Allah Allah. Neden Gülizar? İki yumurta da mı kıramıyorsun?
Allah Allah. Kırarım tabii. İki yumurta tabii ki kırabiliyorum da bazen yumurta alamıyorum. Yani <clears throat> mali durumlara bağlı olarak Suzan annemin borçları, alacakları falan bazen evin durumunu denkleştirmek kolay olmuyor.
İyi. Tam da zamanında geldin o zaman. Yani belki burada rahat edersin.
Karnımı doyururum da ya biz bir aile falan olamayız. İstemezler beni. Kim ister ki zaten böyle bir şeyi? İçlerine almazlar. Yasal haklarıma, mirasıma falan gelince eğer mahkemelik olursak bilmiyorum ki. Ya bir bana bak, bir onlara bak. Sence kim kaybeder?
Kanunlar ne diyorsa o olur ve satır satır uygulanır. Hem ben varken kimse kazık atamaz sana. Hakkın neyse alacaksın, merak etme.
Sağ ol be damat. Yalnız yarın öbür gün sözünle benim haklarım arasında seçim yapman gerekirse işte o zaman bana selam bile vermezsin. Kusura bakma, ben insanları biraz tanırım.
Hı. Doğru. Genelde öyle olur. Ama şöyle bir şey var ki sen beni tanımıyorsun. Sen bana Mehmet abinin emanetisin. Senin haklarını hiç kimseye çiğnetmem ben.
Beni emanet eden edene zaten. Annem Suzi'ye, babam sana. Emanet edilecek yaşı çoktan geçtim ben. Sen şey yapma yani, takılma. Rahat ol. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Yetişkin biriyim ben.
Ha.
Hı hı.
Peki, tamam. O zaman şöyle bir şey yapalım. Seninle bir anlaşma yapalım. Sen bundan sonra benden bir şey saklama. Ben de sana yetişkin biri gibi davranayım. Hı? Hadi şimdi anlat. Ne bekliyor bizi İzmir'de?
Tamam. Daha önce bir şunları yiyelim ya. Aa, çöpe mi gitsin? Yazık günah bunlar. Hadi. Son.
Gülizar, bu Suzan anneninki nasıl bir borç işi? Kimlerle dertte başı?
Ya bunun çalıştığı mekanın çok sinirli bir sahibi var Şerif abla diye. Bu ondan borç almış. Şimdi ödeyemeyince de buna eziyet ediyor işte. Şerif buna eziyet ediyor.
Nasıl eziyet ediyor? Parasını alamıyorsa gitsin mahkemeye versin. Ne demek eziyet ediyor?
Ya değil mi işte kafası Şerif.
Ne yani zorla ellerinde mi tutuyorlar Suzan Hanım'ı?
Ya senin pek alışkın olmadığın konular tabii bunlar.
Şu anda gidip polise ihbar ediyoruz. Onlar da gidip Suzan Hanım'ı oradan alıyorlar.
Ne?
O ne demek ya? Öyle şey mi olur? Dağ başı mıymış orası?
Olmaz. Hayır. Hayır. Ya Suzan annemin başını daha da derde sokarız. Ya saçmalama. Bak şöyle yapalım. Şimdi sen dön. Ben gideyim. Suzan annemi kurtarmak için bir yol bulurum ben. Ha?
Peki. Tamam. Belli ki bana anlatmadığım başka şeyler var. Hiç sormuyorum. Biz yola devam ediyoruz. Zaten babam haydutlar maydutlar gibi laflar etmişti. Bir şeyler döndüğü belli. Ben artık bu işin iç yüzünü öğrenmeden geriye dönmem. Çünkü meraklı bir tipimdir. Aynı zamanda sinirliyimdir de. Bana yapma denileni böyle inadına inadına yapasım gelir.
Tamam. Ama bak bir şartla. Sen sadece şoförlük yapacaksın. Oraya gidince ben halledeceğim.
Hı. Tamam.
Tamam.
Güzel plan. Şöyle yaparız. Ben arabada beklerim. Sen Suzan Hanım'ı o karanlık tiplerin elinden alırsın. Sonra da gazlar kaçarız. Peki örümcek kadın kostümünün içinde mi bari?
Ay, olması lazım. Bir dakika bakmam lazım. Bakayım.
Ne yapıyorsun sen? Yetişkinmiş. Belli çok yetişkinsin. Git arabada bekle beni hadi. Hadi Gülizar.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.